Şimdi olacak inşallah. Bakalım bir. Vallahi bilmiyorum ki fiyat olarak hiç. Bunu toplama. Tabii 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 tabii. Efendim? Yok, farklı bir yerden şeyinden. Şimdi bu şeyi nereden gireceğiz biz? Çukur var. Nedir adı? Çanakkale nerede? Eğlence moduna girdim. Renk kapmaca var. Az mermili tabanca var. Hoş geldiniz. Ölüm maçında gemi var. İnşaat var. Aleykümselam. Nereden çıkacağız bundan? Haritalar nerede? Dur bakalım. Bilmiyorum ki vallahi bir yerden açtık ama otobüs videolarından açtık herhalde biz. <laughs> Neyse sileriz artık bu yayını bittikten sonra. Nereden gireceğiz bu şeye? Otobüsten mi açmışım? Tamam tamam. Açıyorum bunları hepsine. Bunlar, bak bunların hepsini yüksek yaptım. Bunu açmayayım mı? Tamam. Şu anda yayın neredeyiz biz sana söyleyeyim. Otobüsteyiz. Ha, bildirim gelmemiştir o zaman, öyle mi?
Ne diyor? Geriye bas, bas abi diyor. Orada hızlı başlattan seç diyor. Aa, dur bir daha göndersene Cimbomluyuz. Göremedim bir anda. Benim eski hesap mı bu? Royal şey olan hesap mı? Bakabilir miyiz buna ya? Nereden bakacağız? Çantaya geldim. Geldim. Bu eski hesabım mı? Yok yok, olsun olsun. Bunda şey yapsın. Kalalım, boş ver. Şimdi ben nereden gireceğim şeye? Burak bir daha atsana. Demin kabul edemedim seni. Bir daha at. Bir daha at Burak'cığım. Bunu ben şeyi nereden seçeceğim arkadaşlar? Çanakkale'yi. Aleykümselam Veysel'cim, hoş geldin. Nereden gireyim? Hızlı başlata gir diyor. Hızlı başlata girince şey giriyor mu? Çanakkale. Ha tamam tamam buldum. Burak bir daha atsana bana. Liste istek at Burak bana. Oynayalım. Veya Klan 3'e girelim arkadaşlar. Klan 3, Kolon 3 giriş yetkin yok diyor. Klan 4 giriş yetkin yok diyor. Sunucu 11'e giriyoruz. O da nasıl açılıyordu buradan ya? F5. Heh. Otobüs yazıyorum başta. Oraya girersiniz. Durun bir dakika. Otobüs yazdık. Şifre 1234. Bunu Ölüm maçı yaptık. Kız kulesi olmasın bu ya. Nereden yapacağız bunu? Ha, Çanakkale. Aha. Kurdum odayı. Bu oyun modu veya harita için seviyen yetersiz diyor ya. <laughs> Kuramıyormuşuz bu oyunu. Yok yok, burada kalsın bu ya. Hesaba gerek yok ya. Neyse. Çukur oynayalım. Çukur, çukur arkadaşlar, söyledim. İsmi otobüs kanalımızın 1 2 3 4. Gelin bakalım. Kuru da hiç şey yapmadık. Sunucu 2 idi herhalde. Sunucu kaça kurduk biz ya? 2 değil, 2 değil. Hayır hayır. Ha, Cimbom Muyuz odaya girdi. 11 arkadaşlar. Sunucu 11. Odanın adı otobüs. Sunucu 11. Tamam, gördüm gördüm. Oda numarası 20 2754'müş arkadaşlar. Burak geldi. Şifre 1234. Aleykümselam. Aynen aynen. Oyun oynuyoruz abi. Eyvallah, sağ ol, hoş geldin. Görüşürüz abi, görüşürüz. Başlıyor oyun. Niye başladı bu? Ben başlaya basmadım. Hani başlamadı bende. Bende tamam. Hangi tuşlar vardı bunda? Hızlı koşma falan filan. Eğilme falan var mıydı? Hmm. Unuttum tabii abi ya. Unutmaz mıyım? Efendim? Aleykümselam. Benim, buyur. Eyvallah. Efendim? Heh, doğrudur, doğrudur, doğrudur. Sağ olasın. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
Tabii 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 tabii. Şey yaparsın, bana haber verirsin, buluşuruz. Tamam. Eyvallah. Eyvallah abi, çok teşekkür ederim. Çok sağ ol. Tamam. Hadi görüşmek üzere. Görüşürüz. Allah'a ısmarladık, sağ ol. Vallahi abi başladık da. Aleykümselam. Bunun şarjör değiştirmesi böyleydi. Kim var rakip şimdi? Lan oğlum bir adam geldi. Aha indirdim. <laughs> Şu Burak'ı öldüreyim ben. Burak'ı. Bak bak bak. Ben mi öldürüyorum bunları habire? Bunların hepsini ben mi öldürdüm? Hayır hayır. Ben kaç kişi öldürdüm şu ana kadar? İki kişi. Vay. Aga bunun şeyi ama mouse hassasiyeti çok yüksek ya. Bunu nereden düşürürüz? Aha birisi beni bıçaklıyor lan. Kim bıçakladı lan? <laughs> Lan oğlum adam beni bıçakla öldürdü lan. Durun lan arkayı sağlama alalım. Ben bunun mouse'una alışamadım ya, bir dakika. Çok ani hareket geliyor. Lan dur. Oğlum bu bombaları kim atıyor? Bak yavrum benim be. Ulan. Bak bak. Oha abi, bomba atmak yasak ya. Bu ne ya? Bu karşımızdakiler bot mu? He? Oha be abi ya. Kafadan vuruyor herif ya. Aga bu çok acayip bir oyundu ya. Bu Çanakkale'yi açabilseydik güzel olurdu da. Seviye. Hadi Burak hadi hadi adamları parçalamamız lazım. Oğlum bu adamlar çok pis vuruyor lan.
Oğlum bomba atmak yasak lan. Bomba atmayın. Üçkağıtçı herifler. Aha. Vurdum kafadan. Burak öldür öldür Burak öldür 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 öldür. Nasıl cimbomlusun lan sen? Nerede bunlar? Aa burada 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 burada. Tamam bu da gitti. Oğlum bayağı elim iyileşmiş benim ha. Hop görüyor musun? Vallahi elimiz iyileşmiş reis. Aa. Kelle avcısı olduk ya. Arkadan dolaşalım hadi gel. Nereden? Arkadan nasıl gidiyor? Nerelere geldik biz? Ne yapıyoruz? Ben bilmiyorum ki reis. Arkadan baskına geldik. Oha. <laughs> Abi rakip benim. Allah. Aleykümselam. Sessiz olun. <laughs> Aleykümselam. Nerede lan bu adamlar? Burak gel yanıma Burak. Burak. Oğlum Burak beni bırakıp gitti ya. Aleykümselam. Ya oğlum Burak sen var ya. Gelsene oğlum yanıma. Niye yalnız bırakıyorsun beni? Adamlar posu öldürüyor bize. Tamam lan aleykümselam anladık. Abi 58'i görüyor musun? Enes var ya döktürüyor, yemin ediyorum döktürüyor ya. Tamam. Tamam kardeşim tamam. Hadi Allah'a emanet ol. Bu niye öldü böyle? Oğlum yürüsene. Yürü. Bak nereye gidiyor ya. Aleykümselam anladık tamam. Selam verip verip durma. Kapı da açılmıyor. Oğlum Burak nereye çıktık oğlum biz lan? Bu rakip mi lan yoksa? Yok bizim adammış. Tamam tamam gördüm. Nerelere çıktık biz anlamıyorum ki ya. Oyunun sesi mi gelmiyor? Aa durun söylesenize. Durun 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 durun. Adama bir selamun aleyküm aleyküm selam yapıyor ya. Durun. Tamam mı şu anda geldi mi? Geliyor mu şu anda? Aa. Aleyküm selam da. Oğlum Burak öldürsene adamı. Geliyor mu şu anda tamam mı?
Abi bura.
Hayır abi, gelmiyor.
Gelmesi gerek ya.
Gelmiyor vallahi abi.
Abi bir dakika. Durun, öldürmeyin lan beni, durun. Yayından çıkayım tam.
Abi silahını al.
Şu anda ses geliyordur ya.
Geldi abi.
Geldi değil mi? Tamam geliyor ha. Tamam. Lan tam adamı öldürecektik. Adam geldi bizi öldürdü. Biz yayını kontrol ederken ya. Kapı niye açılmıyor onu anlamadım ben. Açıl lan. Açılsana lan.
Açılmıyor abi.
Açılmıyor üçkağıtçı kapı.
PUBG değil abi burası.
Bunda sessiz yürüme var mı?
Abi biraz sesini kıs yazmışlar. Chat'tekiler.
Tamam dur.
Çok
Kimin sesini? Benim sesini mi?
oyunun herhalde.
Tamam durun bir dakika dur. Şimdi bu herifler beni öldürmeden ben şuradan bir gideyim sesi kısayım. Ben buradan gidiyorum da hep. Burada da kim? Oğlum buradan nasıl aşağı ineceğim ben? Nasıl aşağı ineceğiz? Ya.
Şuradan atlayamıyorum abi.
He, ne yapacağız şimdi? Aga bir tek bende AK mi var ya? Başka şey yok mu silah?
Vardı abi, değiştirmiyorsun sen herhalde.
Aha. Kendi adamımı mı öldürdüm ben? Ne oluyor lan?
Aha, adam bir yerden sıkıyor abi.
Tamam yakaladım yakaladım. Dur. Bunun silahını alayım ben dur.
Vur abi.
Ulan 6'ya basmak gerekiyormuş ya.
G'ye bas abi, G G.
G'ye mi basacağız ha? Silahı nasıl değiştiriyoruz biz burada?
Aynen abi.
Dur.
Onu hatırlamıyorum abi, ben unuttum herhalde.
Ne?
Silah nasıl?
Silahı değiştir. Lan oğlum biz alıştık Counter'daki silahlara, bunlar acayip geldi bana ya.
Ya abi. Var ya.
1.6.
Bence var ya biz nereden geldik bu oyuna ya biz? <laughs>
Ulan bir acayip silah geldi dur. Oo bununla daha kötü oynarım ben ha.
G abi.
Bunun silahı güzelmiş. Nerede adamlar?
Yes.
Bak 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 bak.
Transformers seti var.
Bunun silahı çok güzel reis.
Aynen abi, o yüzden.
Oha.
Aa bende de var öyle silah var.
Vurdu.
İstersen vereyim.
Heh şimdi silah aldık dur. Oha bu fena lan. <laughs> Bu ne böyle?
Pompalı abi.
Gelin lan şimdi. Burak koş, Burak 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 Burak. Sen soldan ben sağdan.
Abi o pompalıyla dibine girip vurman lazım.
Ben burayı tutuyorum, sen orayı tut. Lan ne oluyor? Şşt. Bu kim lan? Aa, bu rakipmiş.
Abi vursana abi.
Rakipmiş be abi ya. Ne bileyim ben rakip olduğunu bilmiyordum ki. <laughs> Adam rakipmiş meğersem. Ben de bizim Cimbomlu zannediyorum. Oho. Adamlar bizi yayından izleyip ghostluyorlar arkadaşlar.
Maçı kazandın.
<laughs> Ulan Tokinori kim ya? Tokinori de mi bizden?
Evet.
Burak bir şey açsana ya, sen açarsın Burak. Çanakkale açsana, bir Çanakkale oynayalım. Sen aç, yaz buradan oda numarasını falan, hep beraber girelim. Oğlum ben öyle PUBG'deki gibi değiliz burada. Ya. Biz yenmedik mi oğlum? Biz yendik manyak. Biz yenmedik mi arkadaşlar?
Siz yendiniz abi.
Biz yendik oğlum. Seni döverim Burak diyor. Aç bir oda. <laughs> Oda numarasını falan yaz. Ama Çanakkale. İnşaat nişancısı ha diyor. <laughs> PUBG'yi sildik. Akşama yükleyelim oynarız.
Tamam. Akşam kaçta girersin abi?
İşte 8.30, 9, 8.30 gibi falan gireriz herhalde büyük ihtimalle.
Tamam abi.
Şimdi ben yan ekranı kullanamadığım için şunu şöyle kapatacağım şimdilik. Bir soba yakayım ben.
Tamam abi, sıkıntı yok.
Durun şimdi Burak'ın verdiği şeye geçelim. Abi beni takıma alır mısın? Gelin abi. Gel sunucu 11 şifre 123. Sunucu 11. Nereden giriyorduk oraya? Dur. Sunucu 11.
Abi geri gel.
Sunucu 11. Oda kaç?
Sunucu 11. Şifre bir. Oda kaç Burak?
Odayı söyle.
Abi sol altta yazıyor odan o diye.
Yok yazsın o bir. Burak.
Ha.
Oda numarası kaç ulan? Odanın ismi Cenk diyor. Cenk nerede?
O, altlarda herhalde abi.
İsocum gel ver. Cenk abi gel demiş. 1 2 3 değil mi? 1 2 3. Allah şimdi Çanakkale içinde.
Abi gel. Aşağıda.
Başlatmayın.
Çanakkale.
Başlatmayın, durun millet gelsin bir. Gelin arkadaşlar, gelin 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 gelin.
Sunucu 15.
Abi otobüsle ilgili konuşabilir miyiz?
Heh. Abi şimdi oyun oynuyoruz ya. <laughs> Çanakkale değil lan bu, Gladio açmış. Vallahi Enes sorma ya. Kamerayı açık unutmuşum. Rezilliğim bini bin para. Başka gelecek olan var mı chatten? Çanakkale vallahi billahi. Hadi başlatın lan, heyecanlandım. Yemin ediyorum heyecanlandım. Başlat Burak. Gelen gelir arkadan. Çanakkale. Toki Nuri de abi baksana çift yıldız almış ya. Toki Nuri'ye bak. Vay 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 vay. Başlat nerede bunun? Başlat yok. Abi hani durun bir dakika. Evet oyunun sesini kısayım bir saniye arkadaşlar. Bir dakika. Oyunun sesini kıstım, tamam. Çanakkale içinde. Şimdi bakın o oyun güzel oynadım be. Bayağı adam vurdum ha. Elim şey olmamış.
Evet.